Affedersin Ziya Baba. Heyecanlandım birden. Böyle bir sürü şey anlattım. Adamı ilgilendirmeyecek. Adamı da sıktım, sizi de sıktım.
Sen öyle sanıyorsun.
Ben üzülmeyeyim diye öyle söylüyorsun ama satamadık halıyı. Adam da gitti.
Adam biraz sonra geri gelecek. Hikayen o beyefendinin ayağını bağladı bir kere.
Sahi mi?
Evet. Neden dersen şuradan anlatılan hikaye herkesin hoşuna gider bir kere. Bir şey daha söyleyeyim sana. Herkes, yani hepimiz aslında çok güzel bir masal dinlemek isteriz. Velhasıl bir halı en çok ne zaman güzeldir bilir misin?
Ne zaman?
Bir masalı olduğu zaman. Uçan halı olduğu zaman güzeldir. Evet. Senin de artık bir halı uçurma zamanın geldi. Buradan öyle anlaşılıyor.
Sahi mi söylüyorsun?
Evet. Aa, dur dur dur. Dur deli kız dur. Dur.
Gerçekten öğretecek misin uçurmayı?
Evet öğretirim. Halının ağırlığını tartmıyorsun da ondan. Sen bir an önce halı elimden çıksın diye atıyorsun.
Ziya Baba ne diyorsan yapıyorum, olmuyor işte.
Olur olur. Kendine biraz zaman tanıyacaksın. Bu işler hemen olmaz. Elin alışacak. Bileğin kavis almasını öğrenecek. Bak. Bak. Buyur.
Göreceksin Ziya Baba, halı uçuran ilk kadın ben olacağım.
İnşallah inşallah. Hadi sen çalış, ben biraz hava alayım. Ha, çarşı boşalınca çalışırsın dışarıda. Geniş yerde çalışmak daha iyi olur.
Tamam.
Oğlum bir kahve yap bana bakayım.
Bu sizden mi düştü?